Olta T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Şimdi benim bir işim çıkmıştı. Onu hallettim geldim arkadaşlar. Ve şimdi kanala abone olun, beğen tuşuna basın ve kanala abone olun, beğen tuşuna basın ve sonraki canlı yayında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hatırlatmamızı yaptık. Hatırlatmamızı yaptık. Şimdi artık şeye geçeyim. Avrupa'daki maç hakemimiz kimmiş? Fenerbahçe ve Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi'nin aşamasında oynayacağı maçın hakemliği belli oldu. Buna göre Frank Frankfurt Fenerbahçe maçını S O S O yönetecekmiş arkadaşlar. Galatasaray Lazio müsabakasında ise Martin Jung Martin Jung yönetecekmiş arkadaşlar. Yani böyle bir şey olamaz yani. Ee, ne söyleyeyim yani. Fenerbahçe on altı Eylül Perşembe günü akşam Frankfurt ile oynayacağı müsabakayı İtalya hakemi yönetecekmiş. Adında sandalye yabancı, yabancı olduğu için de İnşallah telif haklı yemem inşallah. Yani ben nerede kaldım arkadaşlar? Evet, Galatasaray Türk Telekom Stadyumunda on altı Eylül aynı gün yani Matej Jung yönetecekmiş Lazio maçında. Keşke Lazio maçını biz oynasaydık. Bu arada bizim oynayıcımız rakipte kendi sahasında hiç kaybetmiyormuş. Yani eskiden biz de kendi sahamızda ee, kaybetmiyorduk. Ama ne oldu? Kaybettik yani. Eğer biz kazanmış olsak inşallah da biz kazanırız. Ee, O zaman bir tarih yazacağız. Nasıl yirmi sene sonra Galatasaray'la bir tarih yazdı. İşte Kadıköy'deki kazandığımız maçı hep kaybettik. Geçen karşı falan. Yani o konuya girmek istemem. Zaten de Beşiktaş derbisindeki sonki şey, Beşiktaş derbisindeki olan canlı yayınımı lütfen izleyin. Yani Erol Hoca'yı Erol Hoca'yı Santander'e gitmesini tabii ki de istemiştim. Hatta ve hatta şunu da söylemek isterim. Yani Erol, Erol Hoca'ya gittiği için çok büyük, çok mutluyduk. Tabii ki de ama onu en başında yapılması gerekecekti. Adalet C. Evet arkadaşlar. Bu arada geçtiğimiz pazartesi günü okula açılmıştı. Ve öğrencinin de yani okula gidecek olan çocuklarının da eğitimde e, başarılar diyorum. Yani dersin eğitiminde değil de dersinde başarılar diyorum. Onlara kazasız belasız güzel bir eğitim olur. Ben de dahil. Yani, yani bütün okula giden çocuklar uzaktan eğitimde, yüz yüze eğitimde başarılar diyorum. Ben de dahil. Yani lütfen bakın çocuklara sesleniyorum. Lütfen dersinizi çalışın. Hocanızı üzmeyin. Ee, öğretmeniniz ödev verdiyse lütfen yapın. Yani iyi bir karne notu almak istiyorsanız yani lütfen yani Ezan bitsin, sonrasında söyleyeceklerim var. Yani. Evet arkadaşlar. Bir anda e, ezan bitene kadar da size çok güzel bir haber bulmak, bulmak istiyorum. Yani şimdi ezan bitse zaten de söyleyeceklerim var. Evet arkadaşlar, ezan okundu. Evet arkadaşlar. Yani hemen de esas meseleye geçelim arkadaşlar. Evet. Şimdi neye geçeceğiz? Neye geçeceğiz? Şimdi, şimdi Fenerbahçe bugün antrenman yaptı. Tabii ki de ee, Vallahi yemin ederim ki ben de izledim Fenerbahçe T V. Çok güzel. Yani Fenerbahçe T V izlemedim de yani haberlerde duydum. Yani haberlerde duydum. Yani neyse. Yani spor haberlerde falan baktım yani. Fenerbahçe antrenman yapıyor. Daha da sonra yani. Evet. Yani bütün öğrencilerimize derslerde ve eğitimlerde başarılar diyorum. İnşallah da çok güzel not alırsınız. Yani sadece hocanızın sözünü dinleyin. Ödevinizi yapın. Okula gidin. Yani hiç okula gitmezdik yapmayın. Yani okula gidin. Dersinizi çalışın. Arkadaşlarla iyi güzel vakit geçirin. Yani nasıl isterseniz yani. Yani size şunu da söylemek istiyorum ki iyi güzel bir vakit geçirin. Bu arada video çekimleri zaten de ben hemen de Ben de size çekeceğim günü yazdım arkadaşlar. Ondan bakarsınız. Sadece sizin yapacağınız şey kanalıma abone olup beğen tuşuna basın. Evet arkadaşlar, sonraki canlı yayında görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.